Evet, faaliyet raporunu kısa geçeceğim. Diğer başka gündem maddelerinde söz alacağım. O yüzden hemen kısa geçmek istiyorum. Kooperatif yönetim olarak arsa maliklerimizin vermiş oldukları vekaletler ile İstanbul Valiliği Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na vermiş olduğumuz tek taraflı fesih dilekçesi haksız bir şekilde reddedilmiştir. Bunun üzerine kooperatif avukatlarımızla görüşerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na idari davamızı açtık. Bir önceki genel kurulda almış olduğumuz karar doğrultusunda 4 yeni üye alımını gerçekleştirdik. Bundan önce 4 yeni üye alımında en az 10-15 tane talep vardı. Üyelerimize öncelik tanıdık. Onlardan 4 yeni üye alımını 260.000 TL ile gerçekleştirdik. Bu paralar da bankamıza yatırılarak vadeli işlemle değerlendirildi. Bu paraların da bir kısmı şu anda ana davamız olan 3. Asliye Ticaret Mahkemesi'nde devam eden sözleşmenin feshi davamıza mahkeme harcı olarak 590 bin lirası yatırıldı. Yani yeni üyelerden gelen para büyük bir kısmı amacına uygun değerlendirildi. Evet, kooperatifimizin ve kooperatifimize açılan davalara avukatlarımız aracılığı ile gerekli işlemler ve müdahaleler yapılmış olup açılan icra takiplerine karşı yönetim kurulumuz kararı ile haciz işlemlerine önümüzdeki süreçten sonra başlayacağımızı burada tekrar sizlere önünüze şu kağıtları dağıttık. Onları da inceleyebilirsiniz. Onları da belirtmek isteriz. Evet, muhasebe işlemleri girmiyorum. Onlara muhasebe üyemiz gireceğiz. Şu andaki mevcuttaki ortak sayımız 301'den 4 yeni aldığımız üyeyle 305'e çıkmıştır. Genel kurulca belirlenen taahhüt aidat miktarı 50 TL olarak devam etmektedir. Açılan mahkeme ve bizlere açılmış olan davaları da önünüzdeki kağıtlarda görüyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.